Her, herkese merhaba. Bugün gördüğünüz gibi yağmur yetmiş yüz on var maaşlı. Yani anahtarı şöyle gördüğünüz gibi kabinli. Kabinli bulunmakta şöyle gördüğünüz gibi jantları, ön jantları, arka jantları. Şurada yetlerimiz var, hemen göstereyim. Benim aşkım olduğum şeylerden bir tanesi şurada da var. Görebiliyor musunuz? Bilmiyorum arkadaşlar. Ama kamerayı ters tutmuşum. Evet arkadaşlar, şurada kare bakyan kelme sıfır kırk dokuz sıfır beş yüz kırk dokuz şöyle. Şöyle görünüyor arkadaşlar, bu burada şurada bunu açıyoruz. Bir şekilde böyle bir şey yok. Bir bugün e, portakal kaşa olduğu için portakal kaşa diye bir şey de var. Eşyol çıkışımız arkadaşlar. Eşyol çıkışımız gördüğünüz gibi şurada. Şurada arkadaşlar. Sonradan arkadaşlar şuna dikkat edin. Sakın elinizi koymayın oraya. Şöyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şuraya da göstereyim ben size. Şurada yağmur yetmiş yüz on yazıyor. Evet arkadaşlar şurada, şurada da yetlerimiz var. Bir tane şurada, şurada da yetlerimiz var. Altlarda var. Şöyle gördüğünüz gibi. Şurada ampullerimiz var. Hadi, bir, hadi bakalım arkadaşlar. İkiye geçiyoruz. Evet arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi Kofaş direksiyon. Kofaş direksiyon. Arkadaşlar bu dikiş kaplama gitmiş ya bunu. Aracımızda bir iki üç dört hemen çakmayana gak diye şurada göstereyim. bir iki üç dört burası yasak. Bu dedi. Şuraya yanına bakın. Şanzıman yanına bakın. Şimdi şuraya kalkacağım ilk başta. Şurada, şurada arkadaşlar bir adet bu şeyimiz var. Çakmak kırmış. Ayrıca burada bir adet kelibimiz var. Kelip açıp ses kapatma şeyi. Gördüğünüz gibi bu aynı şekilde kovaşlıyor. Şimdi arkadaşlar bu farlarımız. Bu arkadaşlar e, şunları yakıyor. Bu arkadaşlar şu farları yakıyor. Şu farları yakıyor. Yok yanlış söyleyeceğim. Bu şu ikinci diş önü yakıyor. Üçüncü diş bunları yakıyor. Şu yetlerle beraber. Bu boş. Zaten şurada kornamız var ya, çalışma anahtar kakacı. Aracımız bu siyecek kolu. Siyeceğimiz var. Şurada sinyal kolumuz. Şu kamper. Yani kamper dediğinizi biliyor musunuz bilmiyorum. Şu kalkıyor bu kaşa. Şurada kamper bu şarjör sinyal. Şurada marşımız var. Arkadaşlar başka ne göstereyim? Arkadaşlar şuraya göstereyim. Sadece bu arkadaşlar şuradan bir tanesi e, ön farları yakar arkadaşlar. Mesela bunu çektiği zaman şuradaki yetler bütün her şey devreye girer. Kapatalım bunu. E, şurada yetlerimiz var. Şöyle gördüğünüz gibi. Yani çok başka bir bir bak.
Ee, bugün şurada video şurada ama ben değil. Ee, Şefik abi yani bu bak abi Şefik dayımız. Ya o şu yerken onun videosu geliyor arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Arkadaşlar. Ee, başka şunları tanıtayım. Gaz, fren, debriyaj. Söyleyeyim. Şurada burası boş arkadaşlar. Aslında konu burada ama konu isteyen abilerimiz. Konuyu buraya yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar annem kendi kusura bakmayın. Bu buradan çıkar. Bakın şöyle şuraları vurduğumuz zaman bu oluyor. Mesela ben bunu çıkarmak istedim. Mesela şunu şöyle yapalım. Buraya vurunca hop çıkıyor. Bir daha yapalım. Şöyle gördüğünüz gibi yani. Şöyle şöyle itleyelim. Şuraya vurduğumuz zaman okuyor arkadaşlar. Hepsi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arabamız bu şekilde. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar şöyle ön videosunu göstereyim. Ön videosunun kolu şurada. Bizimki gibi bunlar şey ayağını buraya koyabiliyorsun ama bizimki ayak burada, gaz burada, burada kısa. Şöyle gördüğünüz gibi şurada kakacağımız var, şurada yeklerimiz var arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay. Kopaş yaşıyor arkadaşlar.